Esençam köyünde otluk arazide anız yangını olarak başlayıp rüzgarın etkisiyle ormanlık alana sıçrayan yangınla mücadele çalışmaları havadan ve karadan yapılırken Düzce Vali Vekili Şevket Cimbir şöyle konuştu.
İlimiz merkez ilçesi Esençam Köyü Hecinler mevkiinde meydana gelen orman yangını e, çok şükür kısmen kontrol altına alınmak üzere. E, tabii ki e, bölgede meydana gelen yangının haberi alın alınmaz bütün kamu kurum ve kuruluşlarımızın e, bütün imkanlarıyla yangın mahalline müdahale başladı. Bu kamu kurum ve kuruluşlarımızın yanı sıra gönüllülerimiz de bu yangın söndürme faaliyetine katıldı. Bu arada kendilerine teşekkür ediyorum. Çevre köylülerimiz, burada yaşayan köylülerimiz su tankerleriyle, kendi araç gereçleriyle yardımcı olmaya çalıştı yangın söndürme ve yangını kontrol altına alma faaliyetine. Bu süreç içerisinde bizim Gerede'de konuşlu helikopterimiz ve Bursa'dan görevlendirilen bir helikopter, iki helikopterle yangının başından bu yana müdahale sürüyor. Her ne kadar yangın kontrol altına alınmak üzere olsa da yine Orman Genel Müdürlüğü tarafından Zonguldak'tan ve bir helikopter, Bursa'dan tekrar bir helikopter daha, Balıkesir'den de helikopter görevlendirmesi yapılarak mevcut imkanların en iyi şekilde değerlendirilmesi göz önüne alındı ve hızlı bir çalışma devam ediyor. Buradaki tabii ormanlık alan içerisinde aynı zamanda fındık bahçeleri de köylülerimizin var. Ee, çok şükür yangın büyümeden herhangi bir can ve can, can kaybına daha doğrusu e, sebep olmadan kontrol altına alınmak üzere çalışmalarımız devam ediyor. Yani bir on beş yirmi hektar diyebiliriz. Bu tamamı ormanlık alan olmamakla birlikte bu alanın içerisinde aynı zamanda vatandaşlarımızın fındık bahçeleri de var.
Yani şu ana kadar e, buradaki bu, e, bu işletme değil aslında. Yani bu terk edilmiş, burada zamanında kullanılmış, e, vatandaşımız tarafından e, keçi e, beslemek üzere yapılmış olduğu anlaşılan ama hali hazırda kullanılmayan bir e, yapı. E, biraz da bu, bu bölgedeki e, yangının da biraz e, aslında enerjisinin artma, artmasına sebep oldu. E, yangının enerjisi az önce söylediğim gibi düştü, düşürüldü. E, ama tam kontrol altına alındı diyememekle birlikte kontrol altına almak üzereyiz çok şükür.
Esençam köyünde otluk arazide başlayıp rüzgarın etkisiyle ormanlık alana sıçrayan yangınla mücadele otuz beş araç, iki yüz personel ve iki helikopter katıldı. Yaklaşık yüz dönümlük alanın küle döndüğü yangının iki yüz dönümlük ormanlık alanda etkili oldu. Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Hasan Günden gazetecilere açıklamalarda bulunarak şöyle konuştu.
Evet başkanım, e, Düzce'de bir orman yangını çıktı. Yoğun bir şekilde mücadeleler sürüyor. Siz dinleyelim, nedir son durum?
Şöyle saat on buçuk on bir gibi üzücü haber aldık tabii yangın çıkmasıyla alakalı. Ee, bir örtü yangını bu. Ee, değişik yerlere sıçrayabilen bir yangın. Hecinler bölgemizde bizim e, katı atık tesisimizin tam karşısında Melen Deresi'nin e, kuzeyindeki tepelerde. Sanıyorum elli altmış hektarlık bir alanda çıktı bu. E, tabii çok e, engebeli arazi. E, ekipler e, itfaiye aracıyla müdahalesi zor bir ara-, arazi. E, yapılacak şey uçakta, uçak, helikopterlerle e, havadan müdahale. Üç tane ormanın helikopteri müdahale ediyor. Yerden de iş makineleriyle ancak e, yangının büyümemesi ve kontrol altına alınmasıyla alakalı çalışmalar devam ediyor. E, birkaç parçaya indi yangın. Şu anda gördüğüm iki, iki bölgede gözüküyor. Tabii arka tarafları göremiyoruz. Ama kuzey tarafında köylere tarafı olan, Esençam tarafına doğru olan köylere, köylerimizde tarafı olan kısımlar iş makinalarıyla e, bir e, açılarak, etrafı önüne kesilerek müdahale edildi. O tarafa doğru büyümesi e, engellendi ama bizim şu anda e, Melen Deresi'ne doğru olan yamaçlar, engebeli araziler, tabii buradan arkamızdan da gözüktüğü gibi buralara iş makinesiyle enge-, müdahale biraz zor oldu. Ancak yukarıdan e, helikopterle, suyla müdahale devam ediyor. E, dediğim gibi örtü yangını e, çok büyük inşallah e, bir zarara yol açmayacak. E, bitirmek için çalışmalar devam ediyor.
Başkanım, e, sarp, sarp bir arazide başladığı için yerden müdahale biraz zor oluyor. Helikopterlerin buradaki müdahalesi çok kıymetli. Hasanlar Barajı'ndan su temini sağlıyorlar. E, su temini konusunda bir sıkıntı yaşanır.
Su temini konusunda sıkıntı yok. Şansımız da o zaten. Baraja çok yakın bir bölge. Helikopterlerin e, mesafesini kısaltan bir durumda. E, dolayısıyla suyla alakalı sorun yok. Sadece helikopterlerin e, seyir seferiyle alakalı, gidiş gelişiyle alakalı e, mesafenin kısa olması bizi sevindirici bir durum. Suyla ilgili de problemimiz yok.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Düzce'de orman yangını ile mücadele bir yandan devam ederken bir yandan da Düzceliler birlik beraberlik örneği gösterdi. Yangın bölgesine su, maske, ayran ve yiyecek taşıyan Düzceliler örnek bir davranış sergilerken bir kadın evinde yaptığı ayranı personellerin yanına getirdi.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sizden Allah razı olsun. Ben
Evinden ayran.
Onlardan Allah razı olsun. Onlara ayran yaptım getirdim, helal olsun. Su getirdim, helal olsun. Gönderdim oğlumdan, helal olsun. Allah razı olsun. Allah'ım güç kuvvet versin onlara. Allah huzurunu versin, huzur versin onlara, yapanlara, yardım edenlere.
Düzce'de çıkan orman yangını söndürme çalışmaları aralıksız olarak devam ediyor. beş helikopter, otuz beş araç ve iki yüz elli personelin katıldığı söndürme çalışmaları devam ederken bölgede bulunan keçi üretim tesisi alevlere teslim olarak küle döndü. Yangından günler önce boşaltılan tesis, orman yangının enerjisinin arttığı bölgelerden olurken tesis tamamen kullanılmaz hale geldi.
Ama şeyde de bir, bir de Balıkesir'de bir de jandarmadan gerektiğini söyledi. Var mı öyle bir şey?
Yığılca ilçesi Mengen köyündeki ormanlık alanda başlayan orman yangını ile ilgili olarak Düzce Valiliğinden açıklama yapıldı. Yapılan açıklamada yangın mahalline yakın köylerdeki vatandaşlarımız tarafından kontrol altına alınmış olup Orman Bölge Müdürlüğü ile Yığılca Belediyesi araç ve ekipleri tarafından soğutma çalışmaları sürdürülmektedir. Başta bölgemizdeki vatandaşlarımız ile Orman Bölge Müdürlüğü olmak üzere kamu kurum ve kuruluşlarımızın, belediyelerimizin, arama kurtarma gönüllülerimizin ve vatandaşlarımızın işbirliği ve desteğiyle yapılan söndürme ve soğutma çalışmalarına elli dokuz personel, bir arama kurtarma aracı, dört arazöz, iki su tankeri, on dört pikap ve iki ambulans ile birlikte gerçekleştirilmiştir. Yaklaşık bir hektarlık alanda örtü altı yangını şeklinde etkisini gösteren yangının çıkış nedeni ve sebep olduğu zararın tespitine ilişkin olarak inceleme ve araştırma devam etmektedir. Hepimizi üzen bu tür yangınların tekrar yaşanmaması için herkesi daha dikkatli olmaya davet ediyor. Yangının kontrol altına alınmasında emeği geçen kamu kurum ve kuruluşlarımıza, belediyelerimize, arama kurtarma gönüllülerimize ve özellikle bölgedeki vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz ifadelerine yer verildi.
Abi acil itfaiye. Buna elle müdahale edilemez.
Esençam köyünde çıkan orman yangını kontrol altına alındı. Yangının ardından bölgede soğutma çalışmaları devam ederken kayalıklardan yuvarlanan taşlar ekiplerin üzerine düştü. Olayda iki personel çeşitli yerlerinden yaralanırken bir personelin eli ağır şekilde yaralandı. Bölgeye sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılar ormanlık alan içerisinden arazözlerle ambulansların bulunduğu noktaya indirildi. Burada yapılan ilk müdahalelerin ardından Düzce'deki çeşitli hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındılar. Bölgede soğutma çalışmaları devam ediyor.
Abi istersen bir altına kay. Kayacağım abi. Oraya kayarsam. Yüksek basınç ver, yüksek basınç. Yüksek basınç.
Ne güzel aydınlattın ya. Elime bir sıcaklık geldi bir yerden ama. Bir yerden.
Mekte. Aşağıdan gelecek olan, karşılayacak olanlar var ise hortumu beşer metre sağından solundan uzak dursunlar. Yanından kaya parçası gelebilir. Anlaşıldı mı? Tamam. Yaralı alana intikal ettirildi. Anlaşıldı.
Tamam. Şunu ben şeye kriziye atayım da.
Esençam köyünde başlayan orman yangınını söndürme çalışmaları beş helikopter, altmış araç ve üç yüz personelle sabah saatlerine kadar sürdü. Soğutma çalışmalarının tamamlandığı bölge havadan drone ile de görüntülendi. Ekiplerin yoğun çalışmalarıyla dokuz saatte söndürülen yangında ağaçlık alanlarda örtü yangını görülürken fındıklık ve diğer otluk alanlar tamamen küle döndü. Bölgede ekipler hasar tespit çalışmalarına başlarken yangın bölgesinde arazisi bulunan köylüler de yaralarını sarmaya başladı. Öte yandan bölgede oluşabilecek olumsuzluklara karşı beş arazöz, iki su tankeri, iki ambulans, dört ilk söndürme aracı ve dört iş makinesi de hazırda bekletiliyor.
Düzce Belediyesi tarafından şehir merkezindeki eski sanayi çarşısının dönüşümü amacıyla hayata geçirilen Beltaş Sanayi Sitesi, ferah ve işlevsel yapısıyla esnafa rahat bir çalışma ortamı sunuyor. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün vizyon projelerinden biri olan ve tamamlandığında toplam üç yüz seksen beş dükkandan oluşacak sanayi sitesi, kullanışlı dükkanları, geniş alanları ve güçlü altyapısıyla esnaftan tam not aldı. Projenin ilk etabında inşa edilen yüz on iki dükkan hak sahiplerine teslim edilirken ikinci ve üçüncü etapta yer alan yüz altmış dört dükkanın yapımı ise tüm hızıyla sürüyor. Elektrik, yağmur suyu ve kanalizasyon altyapısı tamamlanan siteye taşınan esnaflar yeni yerlerinden duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Burada karton bardak üretiyorum ben öncelikle. Genç girişimci olarak bu yola devam ediyorum. Dükkan güzel, konforlu, temiz yani. Geniş alanı var. Ayrıyeten ofis bölümümüz var yukarıda. E, rahatlıkla hareket edebiliyorsunuz içerisinde. Benim bir makinem var. Makinem rahatlıkla e, sığdı ve karton bardak ürettiğim için kolilerimi stoklayacak alanım da var. Her yerde elektriğim var yani her duvarda, her prizde gücüm var. Sıkıntı yok bundan kaynaklı ve memnunum yani elektrik konusunda ve dükkanın ferahlığı açısından iyi yani. dört beş araçlık yerimiz var dükkanın önünde. Ya bu gibi avantajların olması güzel bu sanayide. Bu konuda belediyeye çok teşekkür ediyoruz. Geniş bir yer yapmış bizim için. Başkanımıza buradan saygılarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Teşekkür ederim onun adına.
Dükkanı yaklaşık olarak Mayıs ayında açtık. O günden beri devam ediyoruz burada. Ota Bey'in elektronik işinde uğraşıyoruz burada. İlk gelenlerden biriyiz buraya. Altyapı olarak ve yol olarak çok iyi. Bizim için iyi. Dükkanlar iyi, büyük. Yeteri sayıda araç alıyor. Belediye Başkanımız Faruk Özlü'ye teşekkür ederiz yaptığı için.
Ben eski sanayide Ozan Egzoz Jant Lastik. Yeni yerimde tekrar aynı şekilde Ozan Egzoz Jant Lastik diye geçiyor. Eski dükkanım eski sanayide Kültür Mahallesi'ndeydi. Yeni dükkanıma geçtim. Şu anda burada faaliyet gösteriyorum. Biraz daha geniş, ferah, havalandırması iyi. Biraz daha yolları geniş eskiye göre bakaraktan. Biraz sıkışık düzende öbür taraf. Burası biraz daha rahat.
Biz bu lastik işine hani Düzce'de bazı sanayilerde, küçük sanayide çalıştık. Yani bugün eski sanayideki dükkanlar gibi değil yani. Daha güzel, daha kullanımlı. Arabayı karşına çekebiliyorsun, yanına çekebiliyorsun. Yeni yeni zaten dükkanlar açılmaya başladı. Potansiyel iyi yani, bizim zaten müşterimiz de vardı. Dışarıdan da gelen var. Yani güzel olacak inşallah, bize umudumuz var. Vallahi Ben kendi işimde burada kolu komşuyla kavga etmiyoruz. En azından rahatız yani. Dükkana üç dört tane araba sığdırabiliyoruz. O konuda rahatız yani. Tavsiye ederim yani. Kendi lavabomuz var. Müşterinin kullanabileceği lavabo var aşağıda.
Biz yaklaşık bir aydır dükkana girdik. yirmi gündür falan gayet güzel şekilde çalışıyoruz. Kapıların otomatik olması, müşteriler geldiğinde servis tadında dükkanı görüyorlar. on bir metre kapının önünde bir alanımız var. Önünden dört şeritli yol geçiyor. Güzel yani bayağı. Teşekkür ediyoruz başkanımıza.
Düzce Belediyesi Kültür İşleri Müdürlüğü üç dokuz Eylül Halk Sağlığı Haftası dolayısıyla halk sağlığının korunması, sürdürülmesi ve koruyucu sağlık hizmetlerinin görünür kılınması amacıyla yürütülen farkındalık kampanyasına katıldı. Halk sağlığına dikkat çekmek üzere hazırlanan etkinlik kapsamında tarihi iki bin üç yüz yıl öncesine uzanan ve Düzce Belediyesi tarafından kazı çalışmalarının devam ettiği Konuralp Antik Kenti'ni mor ışık ile aydınlattı. Sağlık Bakanlığı'nın koordinasyonunda çeşitli etkinliklerde kutlanan Halk Sağlığı Haftası dolayısıyla yapılan organizasyonda tarihi alanın mor ışıkla aydınlatılması görsel şölen ortaya çıkardı. Bireysel ve toplumsal sağlık uygulamaları ile koruyucu sağlık hizmetlerine dikkat çekmek üzere yapılan farkındalık çalışması çevre halkının da beğenisini kazandı. Aladağlar'daki Aşağı Soku Yaylası'nda Hayati Çay'a ait evde yangın çıktı. Rüzgarın da etkisiyle alevler dört ev, dört ahır ve dört samanlığa sıçradı. Çevredekilerin ihbarıyla adrese itfaiye ve Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri sevk edildi. Yangın ekiplerin müdahalesiyle söndürüldü. Yangında on iki yapı ise kullanılmaz hale geldi. Jandarma ekiplerinin incelemesinde yangının kundaklama sonucu çıktığı belirlendi. Yapılan araştırmada evi Hayati Ç'nin damadı Harun Y'nin kundakladığı tespit edildi. Harun Y'nin yaylaya geldiği otomobildeki biri kadın iki kişi de Anadolu otoyolunda yakalanıp ifadeler alınmak üzere İl Jandarma Komutanlığı'na götürüldü. İki şüphelinin jandarmada verdikleri ifadede yangını Harun Y'nin çıkardığını ve kendisini otoyolda araçtan indirdiklerini söylediği öğrenildi. Kaçan Harun Y'nin yakalanması için ise çalışmalar devam ediyor.
Hakan Ormancı. Hakan. Şey sepet.
Olay Sakarya'nın Hendek ilçesi Güney Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Cevat Sunman dayısının oğlunun yanına gitmek için evden çıktı. Dere yatağından geçtiği sırada ayının saldırısına uğrayan Sunman yere düşerek yaralandı. Telefonla akrabasına ulaşarak yardım isteyen Sunman, ihbar üzerine bölgeye gelen sağlık ekiplerince Hendek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanedeki tedavisi devam eden ve sağlık durumu iyi olan Cevat Sunman, saldırıdan nasıl kurtulduğunu anlattı. Yere düştüğü esnada ayının da kendisiyle yere düştüğünü söyleyen Sunman şöyle konuştu.
Canım sıkıldı. Benim hani evden komşu dayı oğluna gidiyordum. Dayı oğlunda birdenbire irmaktan kestirmeydi. İrmakta e, ayı saldırdı bana. Omuzuma doğru ayaklarını kaldırdı. Orada düştüm. Düşünce bu sefer ayı o da düştü yere. Ben bu sefer tırmandım. Orada bir ağaç vardı. Taş vardı. O taşlar beni kurtardı. Oradan tepeye çıktım. Dayı oğluna telefon açtım. Ambulans çağırdı. Evine gittim. Eve geldi tabii o zamana kadar ambulans. Aldı getirdi beni buraya. Bu kadar. Düşmedi, aşağı gitti ama yola çıkınca ben bayağı bir on metre on beş metre yol vardı. Ben o şeyle yola çıktım. Yola çıkınca bir baktım aşağı, ayı aşağı yola inmiş. Ana yola.
Ankara-İstanbul arasındaki önemli geçiş noktası olan Anadolu Otoyolu'nun Bolu kesimiyle Yeniçağa Mengen, Devrek D yedi yüz elli karayolunda Bolu İl Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından havadan denetim yapıldı. Jandarma Havacılık Komutanlığı'na ait gyrokopter ile trafik kurallarına uymayan sürücüler tespit edildi. Denetimlerde emniyet şeridi üzerinde duraklama yapan, park eden, şerit izleme ve değiştirme kurallarına uymayan yirmi üç sürücüye toplam yüz yirmi bin sekiz yüz kırk yedi T L idari para cezası kesildi. Olay Sağlık Mahallesi Şehit Ramazangel sokakta meydana geldi. İddiaya göre sokakta oyun oynayan çocuklar arasında bilinmeyen bir sebeple tartışma çıktı. Ailelerin müdahalesiyle kısa sürede büyüyen tartışma iki komşu aile arasında yumruklu kavgaya dönüştü. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen polis ekipleri kavgayı ayırarak durumu kontrol altına aldı. Sağlık ekipleri kavgada yaralı Sağlık ekipleri kavgada yaralanan iki kişiyi şehir merkezindeki hastaneye sevk etti. Bir diğer yaralı ise olay yerinde müdahale yapıldı. Polis kavgaya karışan aileleri ifadesi alınmak üzere Bahçeli Evler Karakolu'na götürdü. Öte yandan kavga anları bir vatandaşın cep telefonu kamerasına saniye saniye yansıdı. Olayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Sakarya İl Jandarma Komutanlığı ekipleri sorumluluk bölgesinde uyuşturucu ticaretinin önlenmesine yönelik çalışmalarına devam ediyor. Bu çerçevede jandarma ekiplerince üç Eylül Çarşamba günü A K isimli şahsın Geyve ve Erenler ilçelerinde bulunan ikametgah ve iş yerlerine operasyon düzenlendi. Yapılan aramada yetmiş iki kök kenevir, elli sekiz kök sukunk bitkisi, bir adet ruhsatsız tabanca, bir şarjör ve beş tabanca fişeği ele geçirildi. Gözaltına alınan şüpheli jandarmadaki işlemlerin ardından çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.